Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün... Bu arada benim adım Elif. Bugün tam videosu çekiyoruz. İkinci videomuz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Elif'le beraber bugün bebeklerin tamir videosunu çekmeye karar verdik.
Evet.
Hem atıl durumdaki çöpe gidecek bebekleri kurtarmak hem de bizden sonra da tamir ettikten sonra da oynadığımız oyuncakların sonraki başka birilerine hediye edebilmek ve topluma kazandırmak için bebeklerimizi tamir etmeye karar verdik.
Evet.
Bu tamir şeklini de size anlatmaya düşünüyoruz.
Evet baba. Evet, babam çok iyi söyledi.
Teşekkür ederim Elif. Şimdi bir erkek bebeğimiz var, bir de kız bebeğimiz var. Kız bebeğimiz dizinden şu şekilde parçalanmış, çıkmış. Bunu tamir edeceğiz. Erkek bebeğimizin de oynak yeri kalçadan kırılmış. Şu şekilde gösterelim. Bunları tamir etmeye çalışacağız. Umarım başarılı oluruz. Şimdi biz daha önce hem gürültü açısından hem de görüntü açısından kötü olmasın diye matkapla küçük delikler deldik. Onları anlatalım öncelikle size.
Baba.
Efendim.
Bu arada bunun çünkü dizi hareket etmiyor. Dizi hareket etse bir şey yapamazdık.
Evet.
Dizi çıksa bir şey yapamazdık.
Evet, sadece kalçadan hareket ettiği için tamir edebiliyoruz, değil mi?
Buradan çıktığı için yapabildik. Evet. Ama diziden çıksaydı kötü olurdu.
Evet. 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 Şimdi öncelikle şu kırık yerlerini göstereyim. Şu şekilde. Bu kırık yerlerini yapışkanla tutturursanız bu şekilde ayak bir daha hiç oynamaz. Onun için oynamasını engellemesin diye biz vidalama şeyini düşünmüştük. Onun için öncelikle şöyle küçük bir matkap ucuyla ayak kısmını tam ortasında şu şekilde delerek, şu şekilde delerek, aynı şekilde de karşı tarafı da şu şekilde delerek bir yuva açtık.
Evet.
Normalde şu bacağın boyunu kurtaracak şekilde bir vida bulduk kendimize. Bu vidanın dıştan hem oynarken hem çocuklara rahatsızlık vermesin diye bir büyük matkap ucuyla, şu şekilde bir matkap ucuyla deliği birazcık genişlettik ki vida içine gömülsün. Hem ele denk gelmesin hem de çocuklara rahatsızlık vermesin diye bu şekilde ayarladık daha önceden. Şu anda bir toparlama yapalım. Öncelikle Elif, bebeğimizin ayağını takar mısın şu şekilde? İçine oturttur istersen bebeğimizi.
Durdum.
Oturtturdun mu? Teşekkür ederim. Şu şekilde şimdi sen bebeğimizi tutacaksın. Tamam mı? Tabii bu işleri yaparken kesinlikle ve kesinlikle kendimiz tek başımıza böyle bir alet şeyini kullanmıyoruz, değil mi Elif?
Hı?
Çünkü bunlar küçüklere zarar verebilir. Bunu bir büyük eşliğinde beraber yapılıyor.
Parmağı mesela bölünebilir.
Allah korusun, değil mi?
Hı hı.
Şimdi şu şekilde bebeğimizi vidayla sabitlemeye çalışacağız. Evet. Gördüğünüz gibi vidayı koyduk. Bakın hem elimize gelmiyor. Yuvanın içinde kayboldu. Ve şu şekilde bakın ayaklar rahatlıkla oynayabiliyor. Ve bebeğimizi eski haline getirmiş olduk.
Alabilir miyim?
Tabii ki.
Oturtabiliyoruz.
Evet.
Hem de elimizi kullanmadan yeniden oturtabiliyoruz.
Evet, bebek eski haline geldi, değil mi?
Hı hı. Tek şuradaki şey garip oldu.
Evet. Ama şimdi normalde bunun kıyafetleri vardı. Kıyafetlerini alıp giydirir misin?
Tabii.
Kıyafetleri giyince tabii ki bu vida gözükmeyecek. Kıyafetlerini al gel.
Baba. Ama şey.
Tamam, sen kıyafetlerini al gel.
Tamam.
Tamam. Şimdi normalde bebek tabii böyle
Getirdim.
çıplak oynanmadığı için. Evet. Hadi sen bunun pantolonunu giydir bakalım.
Gizem Berkan bazen buna altsız ya da üstsüz oynuyor.
Evet.
Bacaklar yerine sokuştu.
Evet.
Ve çıkmak.
Yavaşça, yavaşça. Önce bir bacağını takalım.
Takmak gerekli değil.
Evet. Normal, hadi şimdi üstünü asıl.
Şunu çıkartamadım.
Evet.
Baba olmaz mı böyle?
Oldu.
Tamam şimdi cırtını koy.
Şimdi
Gerçek kahvelerin cırtı yok. Bebek kahvelerin cırtı var değil mi?
tabii ki evet.
Ama bazen düğmeleri oluyor. Değil mi?
Hı hı.
Gömleklerin falan düğmeleri oluyor.
Gömleği şu şekilde giydiriyoruz.
Hayır. Böyle.
Ha, tersten mi giydiriyoruz?
Hı.
Evet.
Bu gömlek böyle giydiriliyor.
Evet.
Anam! Parmak takıldı.
<laughs> Şimdi ben bu tarafı tutuyorum. Sen de cırtını takıyorsun. Bana yardım ediyorsun, değil mi? Beraber.
Ben kapatabildiğim kadar bebek ciltlerini kapatmam çok kolay bir fikirdi.
Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Atakanımız bitti.
Evet, gördünüz mü? Evet, sapasağlam. Şu anda bakın ayakları oynuyor rahat. Yani normalde çöpe gidecek bir oyuncağımızı kazanmış olduk.
Evet. Tam yeni gibi.
Gayet de güzel. Evet, yepyeni gibi oldu, değil mi?
Yeni gibi.
Evet, ikinci bebeğimizde şu anda şu ayağı bu eklemin içine oturtmak istiyoruz. Bunun için de buraya sabitleyebileceğimiz bir vida düşündük. Tabii bu vida dışarıdan çok kötü gözükeceği için normalde Şu şekilde bir vidayı hem başından hem de ucundan şu şekilde kestim. Daha önceden. Bakın şu şekilde göstereyim size. Bu normal bir vida. Bu vidanın hem başını hem ucunu kesip kısalttım bu şekilde. Bunu ortaya oturtturup o şekilde takmayı düşünüyoruz. Şimdi Elif, ayağını tutar mısın? Bana biraz yardım eder misin burada?
Arkadaşını getirdim.
Evet. Tut bakalım. Şimdi buradan bu delikten şu vidanın ucunu geçiriyoruz.
Orada delik mi var ki?
Evet.
Ben görmedim.
Görmedin mi?
Görmedim.
Tabii şu eklemin rahat, bakın şu eklemin böyle bu şekilde rahat oynayabilmesi için burada içinde küçük bir vida yeri koymuşlar. Şu anda bunu da
Bırakabilirim herhalde çünkü.
tornavida yardımıyla açıyoruz.
Tornavida yardımıyla. Baba ayakkabısını çıkartalım.
Evet, tabii ki. Evet, teşekkür ederim. Asıl ayakkabısını. Evet. Ayakkabıyı çıkarmadığımız için tabii ki ayağı açamadık.
Ve ayakkabı açılır o zaman.
Evet, <laughs> evet. Haklısın. Şu anda ayağa takacağız. Şu şekilde açtık. Elimize bu şekilde tutabiliriz.
Ben tutamam.
Sen sadece bacağını sabitleyiver.
Tamam. Bırakabilir miyim?
Bir dakika.
Babam bakamadı. Babişko. Yerine bakamadı.
Evet, bir tarafını taktık.
Bir taraf takılamadı.
Şu anda diğer tarafını takacağız.
Ve diğer taraf takılmayı istemiyor.
<laughs> Şu anda küçük tornavidamız daha lazımdı bize.
Ben bebeklerle oynayacağım. Merhaba arkadaşım.
Bir dakika. Bir düz tornavidamızı alalım.
Merhaba arkadaşım. Ha? Ne yapıyorsun ya? Çiu. Çiu. Şak bir beşlik. Hadi gel bir yerlere gidelim bakalım Şiko. Çiu.
Evet, şu anda ayağı oturtturduk. Biraz da bir karga burun veya bir pense gibi bir şeyle hafif üstünden bastırıp biraz sıkıştırıyoruz.
Hey! Okey.
Evet, ayağımızı tamir ettik. Bakın gördüğünüz gibi ayak her tarafı oynayabiliyor.
Ve eski haline geldi. Ve evet, çizmemizi de giydiriyoruz.
Bitti mi? Çizmeli.
Çizmemizi de giydiriyoruz.
Çizmeli hadi.
Tabii ki aslında şurada hafif bir açıklık kalıyor. Elifciğim, bir bant getirir misin? Buraya bantla yapıştırıp sağlamlaştıralım biraz daha istersen.
Tamam ama kendi bebeğimi ayakkabılarını açtım.
Tamam. Sen öncelikle bir bant getir. Beraber buraya bantlayalım. Ben tutayım.
Tamam.
Sen bantla.
Tamam abi.
Evet arkadaşlar, bunları yaparken tabii ki kesinlikle kendimiz hiçbir aleti ellemiyoruz. Küçük çocuklara aletleri elletmiyoruz. Bir büyüğümüzden yardım alıyoruz. Artık bu oyuncaklar çok ucuz oyuncaklar değil, pahalı oyuncaklar. Çöpe gitmesi de yazık. Hem maliyet açısından hem de
Getirdim ben şunu ayakkabılarını çıkartacağım. Kendi bebeğime gideceğim.
evet, şöyle küçük bir bandımızla açık kalan kısmını isterseniz burayı bir Japon yapıştırıcısıyla da yapıştırabilirsiniz.
Ben ama o zaman hareket etmez.
Evet.
Ben
Beraber yapıştıralım. Evet. Şöyle dizin altından eklemi engellemeyecek şekilde, evet, yapıştırdık.
evet. Evet. Ama ya bu bant çıkarsa?
Bu bant kolay kolay çıkmaz.
Evet.
Evet.
Tam ayakkabısı nerede bebeğin ayakkabısı?
Evet. Şu an ayakkabılarımızı da giydiriyoruz.
Olmadı bu böyle. Pantolon kırılıyor. Dön gölgene bak.
Evet.
Şimdi
Şu anda çizmelerini de giydirdik.
Cizme mi?
Evet.
Çizme.
Ayakkabısı. Evet.
Cizme değil. Bak çizme demedin sen.
Tamam Elif. Evet.
Cizme dedin.
Evet. Şu anda gördüğünüz gibi bakın. Bu oyuncağımızı da kazandırdık. Kendimizi de kazandırdık. İki tane oyuncağımızı yenilemiş olduk, değil mi Elif? Şimdi arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı da unutmayın.
Bir de evet, like atmayı unutmayın. Bizi izlemeye devam edin. Şu anda bu tamir videomuz bu kadar.
Evet.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.